Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapmaya geldim. Niyetlerimizi alalım arkadaşlar. Güzel bir fal bakalım birlikte. Hadi bakalım neyse halimiz, çıksın falımız. Evet. Evet, bakın. Şurada hemen böyle yakında sıkıntılarım falan geçiyor gidiyor. Çok güzel hayallerim var. İnşallah bu hayallerini gerçekleştirebileceksin. Bugünlerde biraz böyle agresif ve sinirli olabilirsin. Biraz sakin olmaya çalış. Böyle durduk yere insanlara saldırma. Bak böyle trafikte falan da belki araba maraba kullanıyorsan arkadaşım böyle sakin olmaya çalış. Çünkü oldukça agresif gibi görünüyorsun. Bak böyle et, durduk yere kendine düşmanlar edinme. Şurada bak gördün mü böyle tepe gibi, dağ gibi bir, e, bir yerler var. Böyle burayı tırmanır gibi çıkmışsın. Ama burası ağaçlık bir yere de benziyor. Böyle ağaçlık bir yere gidebilirsin. Böyle huzur dolu güzel bir yer burası. Etrafında bir sürü laflar, sözler dönüyor. Artık böyle yılmışsın, bunalmışsın. Bir, böyle insanlarla uğraşmaktan da yoruldun. İnsanların söylemlerinden de yoruldun. Ee, kendini hasta gibi hissediyorsun bunlar yüzünden. Bak şurada yatmışsın. Bak şurada yatmış keyif yapıyorsun sanki. İnşallah bu sıkıntılı zamanların demek ki geçecek. Güzel zamanlara doğru ilerliyorsun. Güzel kocaman bir kısmetin var. Etrafın temiz, aydınlık. Şurada iri yarı bir erkek çıkmış. Bak biraz böyle yüzü falan büyük. Güneş gözlüğü gibi bir gözlük takmış. Şöyle saçlarını yandan ayırmış bir erkek. Bak kalabalık bir yerde bu. Ee, o kalabalık yerde bu kişi kimse bundan sana bir kısmet var. Bir iş teklifi alabilirsin. Ama böyle sen bu bir iş teklifi alacaksın ama sen herhalde bunu değerlendirmeyeceksin. Neden ki acaba? <clears throat> Sıkıntılarından sıyrılıyorsun bak. Hemen böyle yakın zamanda güzel gelişmeler olacak hayatında. Şurada bak dua eden biri çıkmış. Evet. Bir yoldan gelen uzun boylu zayıf bir erkek var. Uzun bir yoldan geliyor. Sanki bu şu iki kişi de onunla birlikte gibi görünmüş ama burada bir bina çıkmış bak. Bir bina yeni böyle yükselmeye başlayan bir bina. Sanki bir inşaat gibi. Bu inşaatın üstünde çalışanlar falan çıkmış. Bu inşaatla ilgili bazı gelişmeler var. Bak bu neyse bu. Burayla ilgili bazı gelişmeler olacak. Buradan size böyle bayağı güzel bir kısmet düşecek gibi görünmüş. Şurada L ve B harfi çıkmış. Sanki büyük L ve B baş harfi olabilir. sekiz vakte kadar birileriyle bir görüşmeler yapacaksın. Bak sanki böyle bir işler bağlamak üzere gibi çıkmışsın. Oradan oraya, oradan oraya koşuşturmacalarım var bugünlerde. Ee, şimdi bak böyle koşuşturmacalarım var ama iyi bir amaç için koşuşturuyorsun. Bir böyle bir işle ilgili ve bu koşuşturmacaların sonucunu çok güzel şekilde alacaksın.
Senin için hayırlı olacak inşallah. Bak böyle var ya, hayatında olan birisi, belki eşin olabilir ya da birlikte olduğun insan olabilir. Sen ona biraz güzel davranmıyorsun ya da ya da sen bunu kendine göre al ya da o sana güzel davranmıyor olabilir. Fakat siz şu an birbirinizin değerini belki de bilmiyorsunuz. Ama şöyle bir durum çıkmış ki eğer bu senin eşinse sen onu çok üzüyorsan kimsenin ahını almayın arkadaşlar. Eğer ki bu senin eşinse sen onu çok üzüyorsan onun ahını alma yani, çünkü çıkar. Kimsenin ahı kalmaz kimsede. Bak etrafındaki insanlara böyle, belki de bu senin eşin. Etrafındaki insanlara böyle çok güzel, çok kibar, çok iyi davranırken böyle sana belki de iyi davranmıyor. Böyle sıkıntılı bir durumlardan geçiyorsunuz. Ha belki her, her şey düzelebilir ama bazı şeyler de unutulmaz. Bunu da yani bunu da bilerek ona göre davranın. Şurada üç kişi bir toplantı yapar gibi çıkmışsınız. Bak bir yerlerle ilgili. Daha sonra hep birlikte şuradaki binaların olduğu yere gideceksiniz. Burada bir e, sıkıntılı durumun içinden çıkmaya çalışan güzel bir balık var. O sıkıntılı durumdan çıkacak balık sana gelecek inşallah. Evet, kıymetini bilmediğin birisi var gibi görünmüş bak. Ya da senin kıymetin bilinmiyor. Ama kaybedince anlaşılır, anlaşılır yani kıymetler. İyiden iyiye kafanda soru işaretleri oluşmaya başlamış. Acaba belki evliysen, acaba ben bu evliliği yürütmeli miyim? Bak bu zamanlarda zaten şu şey var ya, tutulma falan. Boşananlar boşananlar çok oluyormuş. Bir demiştim herhalde size. Ee, evet var ya, iyiden iyiye düşünmeye başlamışsın. Acaba ben evli mi kalmalıyım? Boşanmalı mıyım? Ne yapmalıyım? Karar, bir takım kararlar aşamasına gelmişsin. Ama bak pişman olacağın bir şey yapma. Çok iyi düşün. Pişman, sonradan pişman olacağın şeylerin içine girme. Birisinden bir iftiraya uğrayabilirsin. Dikkatli ol. Nerede ne söylediğine dikkat et. Sen iyi niyetli söylersin, yanlış anlaşılır. Şurada kocaman bir göz çıkmış. Bakar mısınız? Burada kocaman bir deve kuşu hanenizin içine gelmiş gelmiş orada yatmış. Hemen burada ağzında bir anahtar çıkmış. Bir şey sahibi olmak isteyeceksiniz, istiyorsunuz. İnşallah bu istediğiniz şey olacak. Aydınlanıp temizleniyorsunuz. Etrafınızda biraz laflar, sözler var. Onlar hep var zaten. Onlara hiç aldırmıyoruz. Bak burada bir P harfi çıkmış fakat ters bir P. P harfli kişiyle ters düşmüşsünüz. Aranızda bazı sıkıntılı durumlar olmuş.
Hemen güzel bir kısmet. Bak bir telefon görüşmesi yapıyorsun ve güzel bir kısmet yakalayacaksın bu telefon görüşmesinden. Aydınlığın böyle var ya bak, hayatında güzel gelişmeler olacak, olumlu şeyler olacak. Fakat sen bugünlerde böyle böyle agresifsin, sinirlisin ya, bu öfkeni biraz baskılamaya çalış. Ee, böyle bu kadar çok sinirli davranırsan etrafındaki insanlar da sana tabii ki ister istemez sinirli davranacaklar. Aslında etrafındaki insanlar tarafından da sevilen birisin yani. Orada bir sıkıntılı durum yok. Evet, şurada bak bir, bir yere gidiyorsunuz. Bak böyle bir yola gider gibi çıkmışsınız. Birkaç kişi gideceksiniz bu yola. Bak şurada sizi bekleyenler var. Ee, ama bu böyle bir düğün kalabalığı gibi bir kalabalık değil. Bu başka türlü bir kalabalık. Acaba burada bir mevlüt falan gibi bir şey mi var? Böyle bir durum da olabilir. Bak burada belki de bir e, birisinin arkasından mevlüt okutmak gibi bir durum olabilir. Bak böyle bugünlerde biraz kendini hasta gibi hissediyorsun. Ee, böyle biraz belki nefes almakta zorluk çekiyorsun. Belki biraz böyle e, bir yerlerin böyle bacakların, e, bacakların, kolların, sırtın sanki bütün kemiklerin ağrıyor gibi hissediyorsun. Belki de ortalıkta bir hastalık var. Belki de o hastalığa yakalandın. İnşallah şifalanacaksın ama birazcık sıkıntılı. Birkaç gün çekeceksin galiba. Aman dikkatli ol. Arkadaşlar aman dikkatli olun. Gerçekten de ben böyle kendimi hasta değil hissediyordum ama değişik bir hastalık var yani. İnsanın kemikleri falan ağrıyor. Evet, şurada bir kalabalık. Çok güzel kısmetler var. Balıklar, kısmetler peş peşe peş peşe gelecek. Eğer bak böyle evlenmek isteyen bir arkadaşımsan senin için de güzel bir bak böyle ellerinde tepsilerle, çiçeklerle gelenler var hanene. <clears throat> Ama şimdi bu senin belki de senin istediğin kişi olmayabilir. Belki böyle bir görücü usulü gibi bir şey olabilir. Hanene doğru yönelmiş ama isteyip istememek tabii ki sana kalmış bir şey. Fakat bir kalabalık hanene doğru yönelmiş. Burada bir böyle musluklar çıkmış. Para muslukların açılıyor. Bolluğun, bereketin artıyor inşallah. Güzel zamanlara gireceksin. Bak bu Mayıs ayını atlattıktan sonra her şey çok güzel olacak senin için. Nedense biraz Mayıs sıkıntılı. İşte belki de bu tutulmaydı, şuydu buydu, belki de ondan dolayıdır. Şunlar senin gözyaşları. İnşallah bunların hepsi sevinç gözyaşına dönüşsün. Şurada bir dokuz rakamı çıkmış. Sabahtan beri bakıyorum. Onu bir yere konduramadım. Bak burada bir dokuz rakamı var. Bu dokuz rakamının önünde bir kuş var. İnşallah dokuz vakte kadar. Belki ayın dokuzunda olabilir. Güzel bir haber alacaksınız. Bak ani bir haber bu böyle. Ama bu neyle ilgili biliyor musunuz? Bakın ev çatısı var. Bir evle ilgili.
Böyle bir ani bir gelişme olacak bir ev konusuyla ilgili. Bak böyle burada ağaçlar falan da çıkmış. Bu ev konusu neyse bu ev konusu gündeme gelecek. Ani bir değişiklik bu senin için. Şurada birisi birini kucağına almış, zorla onu bir yere götürür gibi çıkmış. Bak sen böyle, e, şimdi böyle sen hastalandığın zaman falan böyle şeysin, hani güçlü bir insansın, doktora falan gitmeyi de sevmiyorsun ama bak bu kişi seni zorla götürecek yani resmen kucağına almış götürür gibi çıkmış. Ama gideceksin, evet bu kişinin zoruyla doktora gideceksin de gittiğinde iyi olmuş olacak. Çünkü böyle işte bu, gitmesen hastalığın ilerleyecek. Bak diyeceksin ki iyi ki de gitmişim diyeceksin. Yoksa sen böyle doktor moktor git, sevmiyorsun, gitmiyorsun. Hastaneyle doktorla işim olmaz diyorsun ama iyi ki de gitmişsin yani, gittiğin iyi olacak. Bazı şeylerin gerçek yüzlerini görüyorsun artık. Yavaş yavaş bu döneme girmişsin. Etrafından dönen işleri, oyunları, her şeyi görüyorsun. Ee, böyle bak bir konuyla ilgili sende bir gelişme var. Böyle sosyal medya üzerinden bir iş yapıyorsan e, ya da böyle eşin yapıyorsa ya da birlikte olduğun insan yapıyorsa bununla ilgili çok güzel gelişmeler var. Buradan var ya çok büyük, çok güzel gelirler elde edeceksiniz. Ve bak böyle bir ev olayınız var sizin. İnşallah böyle bir ev alma gibi, böyle belki bir ev satıp başka bir eve geçme gibi bazı şeyleriniz varsa e, bunlar da olacak gibi görünmüş. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.